Selamlar. Davutpaşa kampüsündeyiz. Kütüphanedeyiz şu an, görüyorsunuz. Vizeler var, öğrenciler kütüphaneyi doldurdular. Her zaman böyle değil. Vize zamanları çok kalabalık oluyor. Tabii çalışmalar güzel. Bir de herkesin hani zeka yapısı farklı olabiliyor. Çok zekiyim demek doğru değil. Çalışman lazım. Çalışmadıktan sonra bir anlamı yok. Ve bir şeyleri, öğrendiğin bilgileri uygulaman gerekiyor. Düşünün, siz birçok konuyu biliyorsunuz. Ama kimseye bir faydanız yok. Ya da uygulamıyorsunuz. Bunun bir anlamı var mı? Bence yok. Hani asıl meselemiz bizim öğrendiğimiz konular hakkında belli bir bilgi birikimiyle insanlara faydalı işler yapmamız. Hani az bir şey bilip de insanlara faydalı olan mı daha iyidir, yoksa çok fazla şey bilip de kendi halinde takılan mı? Bence ilki daha doğrudur. Çünkü insan sosyal bir varlık. Ve şunları unutmayalım. İnsan öğrendiği ilimle amel etmeli. Onu uygulamalı. Uygulamadıktan sonra işin bir manası yok. Ben her şeyi biliyorum. Bilebilirsin ama mesele onu uygula, yani icraata, fiiliyata geçirmek. Bunları düşünmeli insanlar. Sonra insanlardaki şu samimiyetsiz tutum. Bazı konularda düzeltmeleri lazım kendini. Neden söylüyorum? Şundan. Şimdi adamlar belli kavramlar var. Bunları söylüyor ve gerçekten o kavram öyleymiş gibi insanlara lanse ediyor. Oysa hiç o kavramla alakası yok. Bunları söylememiz lazım. Çünkü aşırı samimiyetsiz, aşırı hani sahtekarlık kokan durumlar var. Mesela gönüllülük. Gönüllülük nedir? İnsanın canı gönülden. Kendi hür iradesiyle gerçekten yapmayı istediği bir konudur, doğru mu? Ama bakıyorsunuz gönüllülük adı altında. Gönüllü diye şey yapıyorlar. Altına baktığınızda menfaat dünyası. Tabii ki bir geliri olmalı insanların ama gönüllülük deme bari. Ya da insanlar niye kandırıyorsun? Yani olmayan bir kavramı olmuş gibi göstermeye çalışıyorsun. Bu nasıl bir gaflet? Çok fazla görüyorum ben bunları. Aşırı samimiyetsiz bir ortam ve yalan gibi bir şey yani. Gönüllülük değil ki o senin yaptığın. Yani bunları iyi düşünmeliyiz. Mesela benim içimden geldi. Cebimde 100 TL param var. Gittim markete.
Kasiyerden bir tane koli rica ettim. Aldım koliyi. İçine makarna, mercimek, bulgur pilavı, çay, şeker, un neyse yağ hepsini koydum. Ne kadar geliyorsa artık. Götürdüm bir insana verdim. İhtiyacı olan birine. Bu gönüllülük işte insanın içinden gelen bir şey. Yoksa gönüllülük adı altında menfaate kapılmak doğru değil. O gönüllülük değil zaten. Kavramları yanıltıyor insanlar. Hani öyleymiş gibi görünmeye çalışıyor. Kime göstermeye çalışıyor onu anlamış değilim. Yüce Allah görüyor herhalde. Kendini kandırma. Yani bazı konularda samimi olmamız lazım. Samimi olarak sormamız lazım. Gerçekten şöyle mi böyle mi? Bir işe girdiğinizde veya herhangi bir konuya atıldığınızda yapacağınız ilk iş şu olmalı. En ince ayrıntısına kadar sorup öğrenmen gerekiyor. Öğrenmeden girme o zaman. Öğreneceksin. Geliri, gideri neyse, ihtiyaçların neler, bunları bileceksin, öyle gireceksin. Yoksa dediğimiz gibi yani kavramlar yanıltılmış bir vaziyette. Ve insanlar ne yazık ki birbirini kullanmayı çok seviyor. Hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyor. Hesabı büyük. Vebali var yani onu söyleyeyim. Yani herkes bu konuda kendini kandırmasın, haddini bilsin yani. Biz böyle hani hem kendini kandıran, rezil eden bu cahilleri de adam ederiz. Onu söyleyeyim. Gerçekten samimi olmamız lazım. İnsanların bazı hani konularda gerçekten içinden gelerek yapman lazım bazı işleri. Lafla sözle bu olmaz. Olmuyor da zaten. Yardım konusu. İnsanlara yardım etmek çok güzel bir şey. Bu sadece maddi olmayabilir. Manevi de olabilir. En kötü hiçbir şey yapamıyorsun. Bir gülümse ya insanlara. İyi bir niyetle. Bunlar zor işler değil. İnsanlara karşı tebessüm halinde olmamız lazım. Ben mesela her zaman Allah'a şükür yüzüm gülüyor. Hani çok mutlu olunmayacak bir durum olsa dahi yüzüm gülüyor Allah'a şükür. İnsanlar şaşırabiliyor. Niye gülüyor bu kadar bu çocuk? Ama işte bu güzel bir şey. Tebessüm sadakadır. Bunları düşünmemiz lazım. İnsanlar gülüyor. Neden gülüyor diyorlar. Ne güzel bir şey gülüyor Allah'a şükür yani. Yani ağlasın mı adam? Bunları yani insanlar düşünmeli. Tebessüm de sadaka olduğunu bilmeli. Hayır da yarışmalı. Her türlü bu işi yapıyorsun. Onları da yap.
Zamanını boş boş geçiriyorsun. Gün boyu internette, telefonda, televizyonda. Yani öyle bir cahillik ki Allah korusun. Ben öyle yaşayacağımı yaşamayayım daha iyi yani. Öyle diyeyim. Öyle bir günüm olmadı Allah'a şükür. Olmasın da kimsenin olmasın. Şu ana kadar öyle geldiysen de şu andan itibaren ben artık böyle yapmayacağım. Artık bırakacağım böyle boş işleri diyeceksin yani. Senin faydana bu. Senin yaptığının bana bir faydası yok. Benim yaptığımın da sana bir faydası yok. Ben sadece uyarıyorum burada. Ve bir insan uyarıda bulunurken ilk kendisinin uygulaması lazım. Bu da önemli bir konu. Çünkü hiçbir şey yapmayıp her türlü ne yazık ki kötülüğü yapıp da uyarıda bulunanlar da var. Laf söz işte bu dediğimiz gibi yani. Bu da bir cahillik. Biz önce örnek olalım insanlara. Bu dediklerimizin bir anlamı olsun yani. Yani bir şeyleri biliyorum demenin bir manası yok. Uygulayacaksın onu. Uygulamadıktan sonra bir manası var mı? İnşallah uygulayanlardan oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.